Nasıl ya?
Evet böyle. Bunu da böyle.
Yapamıyorum.
Tamamdır, ben sana yardım edeyim.
Yardım et. Bir, bunda top mu böyle?
Karşılıklı maç yapacağız arkadaşlar.
Bunda böyle bir top. Topu beğendim.
Evet. Bu da topu.
Evet ya. Şimdi açar mısın bunu?
Bir saniye Emirhan. Açayım.
Hı, bak.
Şimdi bunları da takacağız arkadaşlar.
Şimdi aç. Biz oynayacağız.
Evet arkadaşlar, Emirhan ilk kez oynayacak. Bakalım bu maçı kim kazanacak? Arkadaşlar hem çekim yapıp hem oynaması çok zor. Sen hangi rengi seçiyorsun?
Ben evet mavi.
Mavi misin sen? Ben de kırmızıyım o zaman. Maç başlasın.
İnanmıyorum bak.
Arkadaşlar Emirhan bana gol attı ya.
Gol!
Ay, tutamadım. Hadi bir daha başlıyoruz.
<laughs>
Derece. Arkadaşlar bu sefer ben gol attım. Durum bir bir. Devam et. Maç başladı. Kırmızı benim. Oo, tekrar gol attım. iki bir.
Ben üzüldüm.
<laughs> Neden üzüldün? Şimdi sen beni yenersin. Hadi. Hadi şimdi sen beni yen. Topu alalım, alalım, alalım. Tamam. <laughs> Ve yine gol attım.
Ya.
Durum kaçtı ya? İki miydi, üç müydük? İki miydik ya?
Ya ben üç üç.
Üç müydük? Üç bir değil mi?
Evet, üç birden olduk.
Durum üç bir. Yine ben öndeyim.
Ama ben üzüldüm.
Onda biter.
Ben seni kaynadı.
Ben kırmızıyım, ben kırmızıyım, ben kırmızıyım, ben kırmızıyım. <laughs> Hadi Emirhan mavi. Mavisin sen.
Evet.
Sen mavisin. At hadi. Kaldı top orada ya. Nasıl biraz oynatalım mı? Ortaya doğru. Hadi bakalım.
O sırada ben artık
Evet ben atacağım. Ben gol atacağım. Ben gol atacağım. Ben gol atacağım. Hadi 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 hadi. <laughs> Sen kendi kalene atıyorsun. Çıkar çıkar çıkar. Gördün mü, öğreniyorsun. Dur ya. Dur ya. Çıkar onu ya. Çıkar ya. Benim kalecim, benim kalecim. Tut tut.
kendi kayımı attım. Kendi
Atma kendi kalene, atma. Atma, gidiyor. Bak ben sana gol atacağım şimdi, göreceksin.
dur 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 dur.
Bak şimdi ben atacağım.
Ben öldürdüm.
Ben atacağım.
Topu topu nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun top?
Ah, girdi mi içine?
Aa!
<gasps> Elinle mi attın?
Hı hı.
Öyle olmaz ki.
Hı.
Hmm. üç iki mi oldu?
Evet.
üç iki oldu. Hadi devam ediyoruz.
Hı hı. Çıkarayım. Hı.
Çıkar bakalım.
Çıkardım.
Tamam.
Yuvarlak top neredesin? Yuvarlak top neredesin?
Şuraya orta yere koy. Buraya koy. Heh, başlasın maç. Hadi bakalım. Hadi. Maviler sensin. Kırmızılar benim.
Dur dur.
Hı.
Buraya koyayım.
Hayır hayır. Heh, buradan başlasın. Heh. Başladı. Ben atacağım. Ben atacağım. Sen mavisin. Sen mavisin. Kırmızıyı tutma. Sen mavisin. Arkadaşlar. Ben öndeyim. Kırmızılar önde. üç iki. Sen maviyi çevireceksin. Maviyi çevireceksin. Ben kırmızıyı çevireceğim. Görmüyorum bu arada. Ben de ben de maviyi çeviriyormuşum. <laughs> Kırmızıma dokunma. <laughs> Arkadaşlar. Hadi mavi de maviyi çevireceksin.
Oo, ben kalacağım.
Bak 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 mavilerin içinde. Mavi çevir hadi. Çevir bakalım.
Aa, kendi kaleme geldi.
Kendi <laughs> gol attın ya. Kendi yenildin ya.
Evet, kendi.
Yeniliyorsun ya.
Evet, biliyorum tabii ki.